Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an biz yürüyüşe çıktık. Şimdi aha bakın böyle güzel bir yer var. Normalde burası çok büyük. İki yerde de çalışıyor şu an. Bak buralarda azar azar oluyor. Parti varsa buraya gelin. Aha. Şuralarda şey oluyor. Öyle çok güzel. Yine mi? Oo! Bir anda başladı. Neyse birazdan yine çalışır. O zamana kadar şimdi videoyu durduracağım. Aa, şuralar çalıştı. Ha. Aa, tekli olmamıştı. Şuraya doğru gidelim. <gasps> Burayı bilmiyorum. Muslukları hiç görmemiştim. Aa, hepsi bir anda çalıştı. Bakın en güzel kısım. Onlar bitti, bunlar başladı direkt ardından. Şu da. Şöyle. Bu arada burası orta kısım böyle. Buralarda ortanın çok az yanları. Evet, buralarda kenarları. Ah. Şu an şunlarla aynı anda başladı. Çok güzel gözüküyor.
Şu an başka yer çalışmıyor. Şimdi buralara başladım. Böyle ortalara da yanmaya başladı. Şuraya doğru yaklaşıyorum. Şimdi böyle oldu. Tamam. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bakalım son bir gösterim olarak ne yapacaklar. Bye.